Kıymetli izleyiciler, bu programda Türkiye halklarını konuşacağız birlikte. Umarım faydalı bir program olur. 1071 yılı biliyorsunuz tarihte bilinen bir yıl. Malazgirt Meydan Zaferi ile sonuçlandı. Malazgirt Meydan Muharebesi ile zaferle sonuçlanan bir tarih. O yüzden hemen hemen herkes biliyordur. Burada yaşayan Ermeniler ve Süryaniler vardı o yıllarda. Anadolu ise Roma toprağıydı, Bizans toprağı. Anadolu'nun yerli halkı Yunanca konuşan kişiler. Ama bunlar Elen değiller. Yunanca konuşuyorlar. Dilleri Ortodoks ama dilleri birbirinden farklı. Bunlardan Ege'de yaşayanlar sadece Elendi. Yani İlinyonlar, Yunanlara yakındır. Anadolu'da yaşayanlar ise yerli Hititlerden kalan halklar. Bunlar da Yunanca konuşur. Ortodoks inancını, mezhebini taşır. Rum diye biliniyor. Bu Rumlar Müslüman olmadan önce Anadolu'ya gelen Türkler. Türkler burada Ortodoks olmuşlar. Karamanlı Türklerindendir. Pontus ve Kıbrıs Rumları ise tamamen farklı. Pontus Rumları Kafkas kökenli Rumlar. Rumca konuştukları için zamanla Rumlaşmışlar. Kıbrıs Rumları ise Arap, İtalyan, Latin, Rum ve Yunan karışımı bir toplumdur. Rumca konuştukları için Rum denilmiş. Toplumun Doğu Anadolu'sunda ise üç kalabalık halk yaşıyor. Bunlar Ermeniler, Kürtler ve Süryaniler. Kuzeyde Ermeniler, güneyde Süryaniler. Bu ikisi aynı mezhepte Hristiyan halklar, Süryani ve Ermeniler. Hakkari ve o civarda Kürtlerin yaşadığı biliniyor. Bu Kürtlerin Anadolu'ya gelişi yaklaşık 2500 yıl civarı. Asurlar ve Persler Savaşı döneminde İran tarihi Pers, Hun ve Med savaşlarını yazar. Ve bu savaşın kazananı Persler olmuştur. Sasani İmparatorluğunu kurmuşlardır. Mağlup ettikleri halkları da zulme boğmuşlar, sınır tanımamışlar. Buna fırsat bulan Asurlular yenilen Med Partları Anadolu topraklarına tampon bölgeye yerleştirdiler. Partları su kenarlarına yerleştiren Asurlular, bunların sayısı nispeten azdı. Fırat Nehri bölgesinde bulunan Zazalar bunlardır. Medler ise dağlık doğu bölgelerine yerleştirilmiştir. Bunlar Kürt halkıdır. Bu bölgede yaşayan başka bir topluluk daha vardı. Onlar ise Hititlerin bakiyesi olan Haltiler. Haltiler bu mıntıkada yerli halka karıştılar. Yani Kürtlerin menşei bir yerden Medlere, bir koldan Haltilere dayanır. Bunlar aynı dili konuşur. Bazı yerlerde ayrı, bazı yerlerde karışmıştır. Kendilerine Halidi diyen toplum Haldiler. Türkler Anadolu'ya geldiğinde zaten Araplar tarafından Anadolu'nun bir kısmı fethedilmiş, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da Müslüman devletler kurulmuştur. Anadolu'nun tamamını fethetmek Türklere nasip oldu. Doğu ve Güneydoğu'da Araplar hakimiyet kurunca Bizanslar Ermeni ve Süryanileri sevmezlerdi. Çünkü farklı mezheplere sahip. Müslüman ve Türkler gelince Ermeni ve Süryaniler sanatkardılar. Bu yüzden Anadolu'nun batısında çeşitli yerlere taşınma fırsatı buldu. Anadolu'nun hiçbir yerinde Ermeni çoğunluğu sahip olamadı. Çünkü her tarafa dağıldılar. Batıya yerleşme hakkı tanındı ve buralara göç etti. Anadolu'ya, hatta Rumeli'ye yerleşti. Süryaniler daha içine kapanık bir halktı ve onlar da sanatkardılar. Zaman içinde çoğu İslam'ı kabul etti. Bunlar da Güneydoğu'da kaldı. Varlığını ve dinlerini sürdüren kalabalık bir toplum olarak Süryaniler de kaldı. Gelelim Kürtlere. Türkler Anadolu'ya geldiği zaman Kürtlerin çoğu Müslüman olmuştu zaten. Arap fetihleri sonucu Şafii mezhebini kabul etmişler. Az da olsa Malatya bölgesinde Hanifi mezhebinde tabiler de yaşamaktadır. Sivas bölgesinde az da olsa Şia mezhebi, yani Alevi Kürtler Sivas ve Tunceli, Bingöl, Diyarbakır civarlarında vardı. Kürtlerin Osmanlı'ya katılmaları ise şu şekilde olmuştur. Bu mıntıka Akkoyunların hakimiyetinde iken Kürtler de Akkoyunlar içindeydi. Fakat Akkoyunlar yıkılınca 1502'de Şah İsmail tarafından Akkoyunlar baskın yemiş ve yıkılmıştı. Safavi Devleti, yani Safaviler Şia mezhebi mensubuydu. Bu Türk ve İslam birliği için büyük bir tehlike idi. Sultan II. Bayezid tarafından ciddiye alınmadı. Fakat Yavuz Sultan Selim bu tehlikeyi çok mühimsemiş. Çaldıran Muharebesi'nde bu tehlikeyi bertaraf edip başarı kazanmıştı. İran'ı tehdit olmaktan çıkarmıştı. Bu Türk İslam tarihinde mühim bir zafer. İşte bu zamanda Kürtler Osmanlı ile tanışmış ve Osmanlı fetih yolu ile değil, yani herhangi bir Türklerle Kürtler arasında bir savaş, baskı sonucu değil, gönüllü ve Osmanlı'ya asker veren bir durumda başlamış. Kürt ismi Kardakya bölgesi bağlamında kabul görmüştür. Şah İsmail Diyarbakır'ı kuşattığında Kürtler dini alimler ve beyler Kürt beyleri tarafından yönetiliyor. Kardokya milattan önceye dayanmaktadır. Yani Kürtler milattan önce bile var olan bir Millet Şah İsmail'in Anadolu'dan kovulmasını Kürtlerin yardımı ile Yavuz Sultan Selim gerçekleştirmiştir bu zaferi. Bu konu tarihte 25 Kürt Beyliği Yavuz Sultan Selim'e bir mektup yazar. Tek ortak noktamız der Müslümanlık, Allah ve Peygamber. Şii mezhebi bu savaşı kazanırsa inancımız olan Allah ve İslam tehlikeye düşecektir. Bu yüzden sizinleyiz diye bir mektupla buraya, saraya ulaşır. İdrisi Bitlisi adında bir Kürt ünlü alim var. Aynı zamanda Osmanlı'da devlet adamı. Bunun da desteğiyle Diyarbakır İranlı Şiilerden temizlenmiştir. Böylece Kürtler Osmanlı ile tam birleşmiş bir halk. Burada önem arz eden konu Akkoyunların bölgesi yok olmuştu. Zapt eden Şah İsmail'e karşı Türkler ve Kürtler ortak savaşa başlayarak buraları geri almışlar. Bilinmesi gereken Osmanlı Kürtlere savaş açmamış, zorla Anadolu'yu almamış, Kürt bölgeleri baskınla alınmamış, Kürtler gönüllü yardımları ile İslam dini gelişsin diye güç birliği yapmış ve saygı övgü ile kabul edilmiş, Osmanlı bayrağının altına girmiştir. Ve bir muhtarlık sistemi kabul görmüş, Kürt beyliklerinde tanınmış, beyliklerine bu yetki tanınmış, bölgede federal sistemlerine devam edilmiş. Eski sisteme yakın bir sistem. Kürt beylikleri bölgedeki vergileri toparlamasına, yetkili yönetimde bulunmasına izin verilmiştir. Bunun karşılığında Osmanlı'ya asker vermeyi kabul etmişler. Böyle bir anlaşma, böyle bir sistem kavgasız, sıkıntısız birkaç asır, 3 asır devam etmiştir. Sultan II. Mahmut dönemine geldiğimizde ki 300 yıl geçmiştir o zaman aralığında, Fransız'ın o devrimi, meşhur devrimi baş gösterdi. Burada hemen Yunanistan ve Sırp ve Romanya'nın isyanında Osmanlı eyaletlerinde bir kopma baş gösterdi. Osmanlı endişelenip Arap ve Kürtleri merkeziyetçi bir şekilde Osmanlı'ya bağlamaya teşebbüs etti. Kürtlerin sancaklara bağlanması Kürt beyliklerinin isyanına sebep olmuştu. Bunun en önemlisi Bedirhan Bey ayaklanması, Babanlar, Kürtleşen ve Abbasi beyliklerinin ayaklanmasıyla sürdü. Van ve Diyarbakır'da kurulan Beylerbeyi sancağı, sancaktarlığına bağlanan köyler, ilçeler, iller sosyal statükoda uyum görmedi. Yüzyıllarca süren barış ortamı yerini isyana bırakmıştı ve isyanla karşı karşıya. Buna Kürt ve Arap beylik isyanları sonuç olarak isyanlar bastırıldı. Sert bir şekilde bastırıldı. Abbasi ve Selçuklu soyundan gelen Kürtleşmiş isyancı beylikler de isyana katılan beyliklerden. Bunlar Melikşah soyundan geliyordu ama Kürtleşmiştiler. Şeref Hanlar keza öyle. Osmanlı bunlar ile mücadele etti ve bu isyanları bastırdı. Bu isyanlar aralıklarla Devam etti. Şeyh İbidullah ayaklanması. Bu da İran'a karşı bir ayaklanmaydı. Buradaki ayaklanmalardan merkezi sisteme bağlanmaya karşı isyan. Yani beylik düzeninin yıkılmasına bağlı federalizmin kaldırılması ve merkeziyetçi bir oluşuma girişilmesiyle, ortamların değişmesiyle vergileri toplayan beyler yerine yeni bir sistem oturtuldu. Bu sistemde vergileri toplamak için ihale sistemi getirildi. Bu vergi toplama işi ihaleye verildi. Parası çok olan o dönemin çevredeki zenginleri alacaktı bu ihaleleri ve o dönemde parası olanlar ise sanatkar olan dediğimiz gibi Süryani ve Ermeniler idi. Bunlar ihalelere girip bu ihaleleri alıp oradaki Kürt halkından vergileri toplamaya başlayınca aralarında bir gerginlik o zaman başlamıştı. Günden güne Ermeniler zenginleşiyor, Süryaniler zenginleşiyor ve bu yüzden Türkler, Kürtler, Ermeniler arasında anlaşmazlığın boyutları da artıyor. Huzursuzluk Hamidiye alaylarının kurulması ile daha da arttı. Osmanlı o dönemde Anadolu'ya bir Rus istilasının olabileceğini düşünüyor ve tedirginlik yaşıyor. Endişe duyuyor. Çünkü Ruslar zaten bizden Kars'ı, Ardahan'ı falan almışlardı ve güçlüydüler. Akdeniz'e ulaşmak için Anadolu'yu kullanmak istiyor. Bu yüzden Osmanlı Hamidiye alaylarını Kürtlerden oluşturdu. Bu Kürtler Osmanlı'ya bağlı ama aynı zamanda sivil milisler. Devlet bunlara silah verdi, güçlendiler. Bunlar düzenli orduya bağlı öncü birlikler idi Ruslara karşı. İlk çatışmalara karşılık verecek bir oluşum. Ve buradaki Hamidiye alaylarının güçlenmesi, Türklerin güçlenmesi anlamına geliyordu. Bu da Ermenileri savunmasız bırakmıştı. Ermenilerin adaletsiz vergi toplamaları, devleti arkasına alıp, Osmanlı'yı arkasına alıp Kürtleri ezmeye çalışmalarını Kürtler unutmamışlar ve Osmanlı'nın deyimiyle patırtı hareketleri başladı. Ermeniler sürülmüştüler Doğu Anadolu, Güneydoğu'dan Suriye'ye 1915'te sürülmüşler. Burada kalan mallar Osmanlı Devleti Kürtler arasında bölüşüldü. Ermeni ve Süryaniler bir daha dönmediler. Fakat Süryanilerin bir bölümü Güneydoğu'ya döndü, az bir kısım. Arnavutluk 1913'te, Araplar ise 1916'da Osmanlı'dan ayrılması gündeme gelmişti. Türklerin tek bağı halifelik olarak kalmıştı. Artık beylikleri tanımıyor ve tek halifeliği göz önünde bulunduran Kürtlerle Türklerin ortak bir din inancı kalmıştı. O dönemde İttihak ve Terakki kurulmuştu ve bunlar Slogan koymuştular. Ne mutlu Türk'üm diyene sloganını ortaya atmışlar. 1920'de Ankara hükümeti kurulduğunda Kürtler şartlı destek verdiler. Şartları ise Ankara'nın Kürtlere muhtariyet, otonomi tanıyacak olması. Çünkü İslami bir birliktelikleri var. Yedi düvele karşı beraber ol. Her milletin kendi kaderine hüküm vermek hakkına gerek yoktur dediler. Biz Müslümanız dediler. Halifelik var dediler. Bir halife var dünyada dediler. Ve desteklediler. Onlar zihniyetlerine göre Şeyh Abdülkadir Geylani'nin yolundan devam ederek halifeliğe biat etmeleri, bu yüzden milliyetçilik değil, ümmetçilik diye düşünerek destek verdi. İlk anayasada Ankara'da bu kabul edildi. Kürtlere yeniden beylik verileceği, feodal bir düzen, otonomi gibi bir şey verileceği kararlaştırıldı, karara bağlandı. Ancak yapılan savaşlar sonucunda zaferin kazanılması sonucu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra bu sözler tutulmadı. Kürtlere verilecek imtiyaz ve otonomi rafa kaldı. Bunun üzerine Kürt mıntıkalarında yaşayanlar bizim Türklerle bağımız ne diye kendilerine sormaya başladı. Halifelik idi, şimdi yok. O zaman bizim Türklerle ortak bir noktamız kalmadı ve Doğu Anadolu'da kıpırdamalar başladı. İsyanlar başladı. Bu isyanlara Şeyh Said isyanı vardı. Bu siyasi bir isyan değil, bir zabıtanın hatasıyla İslami bir isyan hareketine teşebbüsüydü. Onun dışında azadi yani özgürlük denilen isyanlar milliyetçi isyan, otonomi verilmediği için çıkarılan milliyetçi isyan ve bunlar çok sert bastırılan, kanlı bastırılma. İşte Doğu meselesi bu şekilde ortaya çıkmıştı. 1980'lere kadar böyle gelinmişti. 1980 sonrası ise Kürtçe yasaklanmış, Kürtçe mecmualar, şarkılar yasaklanmış, Kürtçe isim koymak yasaklanmış, Kürtlerin Kürt olmadığı hakkında efsaneler uydurulmuş. Hatta Göktürk kitabelerine bile iftira atılarak Kürtlerin Türk boyu yazıldığı efsaneleri uydurulmuştu. 1980'lere kadar böyle bilimsel olarak bizim bakış açımız şudur. Bir millet ayrı bir millet şuuru taşıyorsa biz ona ayrı bir millet deriz. Kim olursa olsun, ne olursa olsun. Değerli izleyiciler, başka bir programda, Hayata Dair programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.